Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kurye olacağız arkadaşlar. Pizzacıda çalışta. Evet arkadaşlar, şimdi gösterdikleri eve evlere gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Sürelim. Allah Allah. Ha tamam, arabaya gidiyor. Evet şimdi arkadaşlar ilk önce B ikiye gideceğiz. Şu araba çekilsin. Aman kaza yapmayayım. B ikiye gidelim mi? Efendim ana ne oldu? Arkadaşlar oyunda bir şey mi var? Ben mi hatalı sürüyorum? Aa, ana ana. Arkadaşlar bir saniye, ben yeni araba alacağım.
Evet arkadaşlar, arabayla şu an istediği yere geldim. Şimdi Max sıfır bir S diye birinin evine geleceğiz. Evet, bu pizzayı teslim ettik arkadaşlar. Evet. Şimdi B üçe gideceğiz. B üçte hemen şuradadır galiba. B üçe gidelim. Evet. Yigito Yiğit oyunda bu benim evim. Bu benim arkadaşlar. Yiğit oyunda kendime arkadaşlar pizza vereceğim. Kendime. Evet, aldım. Bu da benim avatarım arkadaşlar. Evet, bu arada arkadaşlar ismim Yiğit Oyunda. Abone olursanız kanalıma ve şey yapar, e, like atarsanız, bir de arkadaş olabiliriz istiyorsanız Yiğit Oyunda sekiz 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 yüz seksen sekiz yani. Şimdi arkadaşlar bunu da teslim edelim. E, B beşe de teslim ettik işte, tamam. Halen daha çok. Evet. Bu B beş, bunu da teslim edelim. Görüşürüz pizzacı diyor. Bye. Evet, görevimiz bitti arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz. Biraz daha teslim edeceğiz. Hadi bakalım. Gece gece herkese teslim ettik. Şuradan. Ana arkadaşlar gidişi niye süremiyorum? Lan. Hadi bakalım. Arkadaşlar araba çekilse. Lan. Ne biçim oyun. Ne biçim sürüyor bunları ya. Aga. Aga. Evet arkadaşlar geldik. Geldik yine çalıştığımız yere.
Ama şurada bırakalım. Evet. Yaptık görevimizi, bir daha yapacağız. Şunu alalım şimdi. Alalım. B dörde gideceğiz. Tekrar. B dört arabamızı tekrardan alıyoruz. Arkadaşlar oyun güzel de arabayı süremiyorum. Geri geri gideceğim. Lan geri geri gidebiliyor mu? <laughs> Geri geri gidiyorum. E, ne olacak ki? Hop. Geri geri. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, B dörde gidiyoruz. Hop. Nine. Yapalım frenimizi. Şimdi B dörde geldik. Evet, aldı noob. Noob adam arkadaşlar. Nakitimizi alalım. Paramızı kazanıyoruz. Evet, E büyütme küçük. Oyuncuyu te tekmeleme mi kov kovma kovma diyelim. Satın al. Küçük bir ev aldık. Evet arkadaşlar, evimiz büyüyor. Evet, ev büyüdü arkadaşlar. Şimdi tekrardan çalıştığımız yere geri gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Çünkü ben ters geldim. Lan bu niye indi? Arkadaşlar bazen elim değiyor, iniyorum. Lan lan lan. Hah. Hop. Allah Allah. Nereye götürdük arabayı? Ha, ben bir daha arabaya mı bineyim? <laughs> Yürüseydim daha iyiydi. Evet arkadaşlar, çıkalım şimdi buradan. Bir daha bir görev daha yapacağız. Şunu da alalım. Sonra görevimiz bitecek mi la? Aa. Arkadaşlar kamyonetle de gitme var aslında da kamyonet kalmamış. Kamyonet kalmamış. Gerçekten çok güzel. Bu sefer arkadaşlar B dörde yine gidiyoruz. Abi kaç kez B dörde gideceğiz? Bu adam yakında obez olur.
Abi gelme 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 gelme, içimden geçti ya. Lan daha hala geliyor arkadaşlar. Geç. Geçmiyor arkadaşlar. Biz hemen geçelim. Yoksa bu bizim içimizden geçecek. Evet. B dörde. Hiç B ikiye bir kere de gittik falan. Evet geldik. De kapısı açık. Bu da. Lan bundan da istemiş daha. Al benden de al. Heh. Yok bir yemek geldi. Noob adam. Maaş için yapıyorum arkadaşlar. Lan. Lan. Arabam gitti ya. Bu benim işte. <laughs> Arabam gitti zannettim bir an. Hadi ters gidelim. Yok yok böyle gidelim. B üç benim. Bas gaza, bas gaza, basma gaza. Yoksa denize düşecek. İlk videom çok izlenmez arkadaşlar ama lütfen abone olun. Aa, kamyonet bizim olabilir inşallah. Lan. Şimdi arkadaşlar yine bir tane alalım diyeceğim, kalmamış. Aa, arkadaşlar giyin diyor. Yok ben giyinmeyeceğim, böyle kalacağım. Teslim ol. Tamam olduk. Kuryeyim yine. Ama arkadaşlar hiçbir şey yok. Pizza boksörü mü olsam? Ne yapıyorlar burada? Ha, paketliyorlar mı? Bakayım, paketliyorlar galiba. Tamam. Biraz da pizza boksörü. Evet, pizza paketliyorlar. Evet, şöyle paketleyeyim. Şunu paketledim. Evet, bir daha paketleyeceğim. Paket. Şimdi gidebilir. Aa, gitmiyor. Nakit alalım. Aldık.
Burası kilitli galiba. Aa, teslim olalım. Şimdi bir daha olalım. Teslimatçı olduk yine arkadaşlar. B bire gidiyoruz bu sefer. Hele şükür B dörde gitmiyoruz. B bir kamyonetle gideceğim. Arabayla eziliyorum. Ama şununla gideyim. Bu önümde araba var. Aa, binemiyorum. Arkadaşlar tıklıyor. Neyse boş verin o zaman. Aa, gidiyorum. B bir bu da biraz kötüymüş anasını. Ana, bu da kötüymüş. La önümü görüyorum. Ama çok küçük her yer. B bire bakacağız. Şu B iki idi zaten. Victor'a gideceğiz arkadaşlar. Az önceki Victor vardı yanımızda. Onun evi. Ee, kimse yok. Kapısını kapatalım. Arkadaşlar B birde görüyorsunuz kimse yok. Aha geldi. Vay be ne kadar hızlıydın diyor. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz bu kadar olsun artık. Ee, bugün pizza pizzacıda çalış oynadık ve pizzacı olduk. Yani pizza yaptık arkadaşlar insanlara. O yapan pizzayı yaptılar. Biz de teslimatını yaptık. Maaşımızı alıyoruz. Ee, videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sıradaki video ise arkadaşlar şey olacak. Roblox'ta Roblox'ta bir tane oyun vardı ya. Ee, şey simülatördü, bir tane kas oyunu. İşte arkadaşlar ben onun ismini hatırlayacağım. Ee, arkadaşlar eğer videoya yirmi like gelsin lütfen, yirmi like atın hadi. Oyun kanalımızda bu seferlik videolar bu kadardı. Daha çok böyle videolar atacağım ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.